Evet, onuncu sözden birkaç hakikat okuyacağız inşallah. Evet, ikinci hakikat Bab-ı kerem ve rahmettir. Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi, kerem ve rahmetine layık mükafat, izzet ve gayretine şayeste mücazatta bulunmasın? Evet, şu dünya gidişatında, gidişatına bakılsa görülüyor ki en aciz, en zayıften tut haşiye, rızkı helal, helal rızık iktidar ile alınmadığına, belki iftikara binaen verildiğine delili kati, iktidarsız yavruların hüsnü maişeti. İktidarsız yavruların hüsnü maişeti. yüz metrelik bir ağacın yüzüne bir yuvada. En aciz bir yavru. İktidarsız değil mi? Üstadımız öyle diyor. Hayvanatın en aciz ve zayıfı yavrulardır. Halbuki rahmetin en güzel, en şirin cilvesine mazhar yine onlardır. Bir ağacın ucundaki, bir ağacın ucundaki tel, şeydeki bir yuvadaki bir yavrunun aczi, annesini en muti bir nefer gibi rahmetin cilvesi istihdam eder. Etrafı gezer, rızkını getirir. Ne vakit o yavru, evet ne vakit o yavru kuvvetine güvenerek kanatları kuvvetlendiğinde de bir daha annesi onu dinlemez diyor yani. Acizliğe nispeten rızıklar koşarak geliyor değil mi? İşte iktidarsız yavruların hüsnü maişeti ve muktedir canavarların dik maişeti, hem zekavetsiz balıkların semizliği ve zekavetli, hileli, tilki ve maymunun derdi maişetle vücutça zayıfliğidir. Demek rızık, iktidar ve ihtiyar ile maküsen mütenasiptir. Ne derece iktidar ve ihtiyarına güvense, o derece derdi maişete müptela olur. Evet, en aciz, en zayıften tut, ta en kaviye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor. En zayıf, en acize en iyi rızık veriliyor. Her dertliye ummadığı yerden derman yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle ziyafetler, ikramlar olunuyor ki nihayetsiz bir kerem eli iç, içinde işlediğini bedaheten gösteriyor.
Mesela bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçların, ağaçları sündüs misal libaslar ile giydirip, çiçek ve meyvelerin murassatı ile süslendirip hizmetkar ederek, onların latif elleri olan dallarıyla, incecik dallarıyla. Üstadımız öyle diyor. İşte bu latif, nazik masnuatı o kuru ağaçlardan ihraç eden bir kudrete hiçbir şey ağır gelmez. Bu bedihi bir meseledir. Fakat gözleri kör olanlar görmüyor. İşte basar masnuatı görüp de basiret saniyini görmezse çok acip ve pek çirkin düşer. Yani şu maddi göz, şu sanat eserlerini, güzellikleri görüp de basiret dediğimiz akıl, kalp, ruh, o sanat eserlerinin, masnuatın arkasında onun saniyini görmezse çok acip ve pek çirkin düşer diyor. Yani nimete bakıldığı zaman mün'im hakiki hatıra gelecek. Sanata bakıldığı zaman sani, esbaba nazar edildiği vakit müessir-i hakiki zihne ve fikre gelmeli. Çünkü tesir-i hakikinin esbaba verilmesi bir nevi şirktir. Çünkü bu kadar basirane nazik sanat, şuurkârane ince hikmet, müdebbirane tam müvazeneye kör kuvvet ve şuursuz tabiat ve serseri tesadüf karışamaz, onların işi olamaz. Öyleyse ey insan, şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abasiyeti karıştırma. Çirkin yapma, çirkin olma, çirkin etme. Bütün ağaçları sündüs misal libaslar ile giydirip, çiçek ve meyvelerin murassatıyla süslendirip hizmetkar ederek, onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek, hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak, ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheten anlaşılır.
Hem insan ve bazı canavarlardan başka, güneş ve ay ve arzdan tut, ta en küçük mahluka kadar her şey kemali dikkatle vazifesine çalışması, zerrece haddinden tecavüz etmemesi, bir azim heybet tahtında umumi bir itaat bulunması, büyük bir celal ve izzet sahibinin emriyle hareket ettiklerini gösteriyor. Hem gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle, bütün validelerin o rahim şefkatleriyle haşiye, evet aç bir arslan, zayıf bir yavrusunu kendi nefsine tercih ederek elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna vermesi, hem korkak tavuk yavrusunu himaye için ite arslana saldırması, hem incir ağacı kendi çamur yiyerek yavrusu olan meyvelerine halis süt vermesi, bilbedahe nihayetsiz rahim, kerim, şefik bir zatın hesabıyla hareket ettiklerini kör olmayana gösteriyorlar. Evet, nebatat ve behimiyat gibi, nebatat ve hayvanat gibi şuursuzların gayet derecede şuurkârane ve hakimane işler görmesi bizzarra gösterir ki, gayet derecede alim ve hakim birisi vardır ki onları işlettiriyor, onlar onun namıyla işliyorlar. Değil mi? Nebatat diyor. Şuurkârana nebatata akıl yok, e, şuur yok, değil mi? Ama şuurkârane işler yapıyor. İşte böyle kendi kendinedir yükselemeyen ve meyvelerin sikletine dayanamayan üzüm çubukları gibi nazenin nebatatın başka ağaçlara latif eller atıp sarmalarına işaret. O meyvelerini çamur içine bırakmamak için nerede bir tutunacak bir şey olsun çengelci ona tutunuyor, sarılıyor, gidiyor. Sarılıyor, gidiyor. Ya aklı mı var? Şuuru mu var? Değil mi? Yok. İşte şuursuz mahlukatın şuurkârane işler yapması Allah'ın vahdaniyetine en büyük bir delil yani. Camit şuursuz bulut. Değil mi? Aklı yok, şuuru yok. Ab-ı hayat gibi, bir hayat suyu gibi bir rahmeti bizlere koşup getirtiyor. Şefkati mi var? Aklı mı var? Nereye nereye yağmur yağdırılacak onu mu tespit ediyor? Camit şuursuz bulut. Ab-ı hayat olan yağmuru, muhtaç olan zihayatların imdadı ancak senin rahmetin ve hikmetinledir. Karışık tesadüf karışamaz diyor üstadımız. Değil mi?
Camit, şuursuz ve şefkatsiz olan ve birbirine şefkatkârane, şuurdarane vaziyet gösteren muavenetçiler elbette gayet derece hakim ve rahim bir Rabb-i Zülcelal'in kudretiyle, emriyle yardıma koşturuluyorlar. İşte demek kainatın envaı, ayları, güneşleri, yıldızları, bulutları, yağmur değil mi? Kainatın envaı, unsurları insanı tanıyor değil. Belki insanı tanıyan, bilen bir kimsenin tanımasının delilleridir o rahmetin bizlere ulaşması. Bütün mahlukatın bizlere hizmetkar olması. İnek, deve, koyun, keçi gibi hayvanatın bizlere süt vermesi, değil mi? Zehirli bir tatlıcı sinek dediğimiz bir arının bizlere en mugatti bir gıdayı bizlere takdim etmesi, değil mi, nedir? Onların Cenab-ı Hakk'ın merhameti, rahmeti, şefkati bize birer ikramıdır. Değil mi? Üstadımız öyle diyor. Hani acaba diyor bilir misin ki böyle garip gayb perdesinden böyle acip ihsanatı, hedayayı uzatan zatı tanımamak, ona teşekkür etmemek nedir? Divaneliktir. Madem seni biliyor, rahmetiyle de bildiğini biliyor, öyle sen de onu bil, hürmetle bildiğini bilir. Madem rahmet size böyle hürmet ediyor, siz de bu rahmetin hürmetini ubudiyetinizle, ibadetlerinizle, namazlarınızla karşılık verin, değil mi? Şair Üstad da öyle diyor. Hiç bekletilmemesi gereken bir şey varsa o da Allah'a olan kulluk borcumuzdur diyor. E Cenab-ı Hak her yerde ihsanatı, ikramları, lütuflarla bizi boğmuş yani, değil mi? Elini kaldırsan ağaçtan meyveyi koparıyorsun. İnekten sütü, arı balı getiriyor. Sebzeler nebata, değil mi? Evet. Hem gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle ve süt gibi o latif gıda ile o aciz ve zayıf yavruların terbiyesi ne kadar geniş bir rahmetin cilvesi işlediği bedaheten anlaşılır. Bu alemin mutasarrıfının madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz öyle bir celal ve izzeti vardır. Nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin te'dibini ister, cezalandırılmasını ister.
Nihayetsiz kerem, nihayetsiz ikram ister. Nihayetsiz rahmet kendine layık ihsan eder, ister. Halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde denizden bir damla gibi milyonlar cüzden ancak bir cüzü yerleşir ve tecelli eder. Demek o kereme layık ve o rahmete şayet, şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Çünkü bir daha dönmemek üzere zeval ise şefkati musibete, muhabbeti hırkate ve nimeti nikmete, aklı meş'um bir alete ve lezzeti eleme kalbettirmekle hakikat rahmetin intifası sönmesi lazım gelir. Hem o celal ve izzete uygun bir dar mücazat olacaktır. Çünkü ekseriye zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor, tehir ediliyor, yoksa bakılmıyor değil. Bazen dünyada dahi ceza verir. Kurun-u salifede geçmiş asırlarda cereyan eden asi ve mütemerrit kavimlere gelen azaplar gösteriyor ki insan başıboş değil. İnsan başıboş değil. Üstadımız öyle diyor. Ey insan, başını kaldır. Kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Hem kendini de başıboş zannetme. Zira şu misafirhane-i dünyada nazar hikmetle baksan hiçbir şey nizamsız ve gayesiz. Sen nasıl gayesiz ve nizamsız kalırsın? Başıboş kalırsın. İşte insan ipi boğazına sarılıp istediği yerde başıboş bırakılmamıştır. Belki bütün amelleri, suretleri alınıp yazılır ve bütün fiilleri bir muhasebe için zapt edilir. on beşinci notada üstadın acaba diyor, aya, bu insan zanneder mi ki başıboş kalacak? Haşa, insan ebede mebustur ve saadet ebediyeye ve şekaveti daimeye namzettir. Küçük büyük, az çok her amelinden muhasebe görecek. Ya taltif veya tokat diyecek. İşte insan başıboş değil, bir celal ve gayret sillesine her vakit maruzdur.
Evet, hiç mümkün müdür ki insan umum mevcudat içinde ehemmiyetli bir vazifesi, ehemmiyetli bir istidadı olsun da insanın Rabbi de insana bu kadar muntazam masnuatı ile kendini tanıttırsa, mukabilinde insan iman ile onu tanımazsa, hem bu kadar rahmetin süslü meyveleriyle kendini sevdirse, mukabilinde insan ibadetle kendini ona sevdirmese, hem bu kadar bu türlü nimetleriyle muhabbet ve rahmetini sana gösterse, mukabilinde insan şükür ve hamdle ona hürmet etmezse cezasız kalsın, başı boş bırakılsın. O izzet gayret sahibi Zat-ı Zülcelal bir dar mücazat hazırlamasın. Hem hiç mümkün müdür ki o Rahman Rahim'in kendini tanıttırmasına mukabil iman ile tanımakla ve sevdirmesine mukabil ibadetle sevmek ve sevdirmekle ve rahmetine mukabil şükür ile hürmet etmekle mukabele eden müminlere bir dar mükafatı, bir saadet ebedi vermesin.
Değerli izleyenler, Nur'un Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.